Abdurrahman orada, Abdurrahman aldı. Abdurrahman döndü şimdi. Abdurrahman bir şut dışarıda. Şimdi orta sahada sol tarafta Enes. Enes bıraktı Abdurrahman'a. Abdurrahman'ı bıraktı. İsmail. İsmail vurdu, direğin yanından dışarı gitti. Şimdi içeri doğru. Yine bir güzel bir çalışma. İrfan geriye doğru bıraktı. Recep yerden kesti. Ethem. Ethem dönemedi. İrfan yerde. Hakem oynayın dedi. Topu alan Nevzat'ta. Nevzat içeri doğru orta. Muhammed sektirmedi. Recep sol tarafa doğru. Enes. Enes aldı. Enes. Enes kaleye son anda ve top direkt girmedi. Çok ilginç bir pozisyon. Recep bıraktı. Abdurrahman. Abdurrahman. Abdurrahman dışarı gitti. Ceza sahası için Muhammed. Bravo Muhammed. Topu kontrol etti. Emre Gevici. Savunma arkasına Enes. Penaltı olması lazım. Bakıyorum içeride mi dışarıda mı, dışarıda dedi hakem. Oğuzhan. Oğuzhan orta Metehan. Giriyor. Emre ortada, sol tarafta Enes var. Enes'in önüne. Enes sevdiği toplar. Enes. Enes. Enes topu hala Enes'te. Enes yerden çıkardı. Emre. Emre pası veremedi. Topu hala Emre'de. Bıraktık. İsmail. Korner. Samet. Samet. Ceza sahası Muhammed çıkardı. Ethem karşıladı. Fadıl İsmail orta olarak da boş. İsmail top aldı. İsmail savunma arkasına doğru. Emre şimdi kafayı vurdu. Enes penaltı olması lazım. Çok ilginç bir pozisyon. Gerçekten ilginç bir pozisyon. Şimdi ceza sahası offside olması lazım. Bravo Muhammed. Bravo Muhammed. Abdurrahman. Abdurrahman ortası. Bir kafa kalecinin üzerine gitti. Recep döndü eksen etrafında. İsmail var yanında. Top hala Recep'te. Recep içeri oynadı. Enes. Enes de gol! Gol, gol, gol! Mükemmel bir gol! Gol geldi, gol! Golü bulduk. Golü bulduk. Bütün suda ayakta. Bütün suda ayakta. İşte başkanımız Hakan Bolat. Belediye başkanlarımız, siyasiler, herkes ayakta, taraftarlar ayakta. Gerçekten çok güzel bir gol. Samet, orta Muhammed çift yumruk. Şimdi Ethem araya girdi. Burak. Burak iyi bir top. Offside yok. Emre Gemici. Emre. Ortada Osman var. Osman ceza sahası. Osman gol! Gol geldi. Osman Şahin. Osman. Biledik.
Ve takımımız
Ceza sahası İsmail
evet.
3 geldi.
İsmail.
İsmail Güven.
Şu anda maç 3-0 ve İskenderunspor Kulüp Başkanı Sayın Hakan Bolat yayınımıza çağırdık. Onun birkaç kelime söylemesini rica ediyoruz. Maçla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Maç çok tempolu başladı ilk başlarda. Biliyorsunuz bir penaltımız verilmedi ama futbolcularımız gurur verici şekilde maçı hiç bırakmadılar. Allah'a çok şükür 3-0 öndeydik. Bu yolun tek sonu şampiyonluk Allah'ın izniyle. Bütün bugün buraya gelen muhteşem seyirciye yüz binlerce kere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler başkan. Başarılar diliyoruz. Ben daha erken gelebilme ihtimalinin yüksek olduğunu öngörüyordum.
Bu arada Düzcespor golü buldu. Ve hakem maçı bitirdi.